Bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde beş yüz metrekare arsa içerisinde inşaatı yeni bitmiş full eşyalı olarak satışta olan bu villamızın tanıtımına geldik. dört artı bir alt katta dinlenme odasına sahip full eşyalı, otomatik panjur sistemli akıllı ev konseptiyle tasarlanmış, şu an bölgede modern villalar arasına girebilecek bir kategoriye sahip bu villamız. Modern bir villa, önümüz yeşil park alanı. Bu bölgede bu tarz bir yapı arayışındaysanız rahatlıkla bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu ve benzeri yerlerde sizlere yardımcı olma seçeneklerimiz mevcut. Şu an böyle ön tarafımızda güzel, büyük, içerisi doldurulmuş bir havuz alanımız mevcut. Çocuk havuzu da içerisinde bulunuyor bu arada. Jacuzzi kısmı olarak değerlendirilmiş burada. Onun dışında şu an içerisinde bulunan görüntüyü gördüğünüz alan sizin üstte kapalı araç otopark bölümünüz. Orada bir bahçe takımı indirilmiş. Onu oradan çıkaracağız. Buraya getireceğiz. Burada dört tane şezlongumuz. Burada Bodrum güneş kırıcıları deseni verilmiş. İçerisi spot aydınlatmalarla aydınlatılmış. Altında bir rattan bahçe takımımız. Sol tarafımızda seramik çalışmasıyla yapılmış bir barbekü alanımız. Sen istersen ne yap biliyor musun? Tam şuraya gel. Buradan bu görüntüyü ver. Çok güzel geniş bir bahçe alanı var çünkü burada. Onun dışında şurada ise e, alt kattaki, yani alt kısmını kapsayacak şekilde dış cephelerine taş, e, doğal taş patlama desenleriyle çalışma yapılmış. Dış cephelerimiz aplik ve led aydınlatmalarla aydınlatılmış. Bahçe duvarlarımız taş işlemeli duvarlar. Üstü yeni nesil korkuluk sistemlerle yapılmış korkuluklar. Bahçe düzenlememiz yapılmış. Palmiye ağaçları kullanılmış bahçe içerisinde. Şöyle döndüğümüzde dış cephelerine arka ve ön şeklinde kompozit giydirme camları yapılmış. Akıllı evdir. Burada sensörlü spot aydınlatmalar ve kapı girişinin üstü kapatılmış. Gayet güzel olmuş. Bunun etrafını ileriye dönük cam da yaparsanız bu giriş bölümü her zaman kullanışlı bir alan olur sizler için. Şöyle içeriye doğru girelim. İçeriye girdiğimizde burada e, vestiyer alanımız, galeri boşluğumuz bulunuyor. Gayet güzel bir şekilde akıllı ev aplikasyonumuz burada. Bu galeri boşluğunda Fransız İtalyan boya çalışması yapılmış. Evin koridor kısımlarında da burada bir genel banyomuz ve lokasyon açısından denizde iki kilometre, şehir merkezi hemen yanı başında, temel ihtiyaçlarınızı karşılayacağınız marketler hemen yürüme mesafesinde. Burası ise bizim alt kattaki dinlenme odamız. Büyüklüğüne bakar mısınız? Çok iyi bu arada. altmışa yüz yirmi seramikli, çift kişilik yatak, gardırobu led ve spot aydınlatmalarıyla da aydınlatılmış. Çok içerisinde mobilya yok. Sade bir şekilde dizayn edilmiş ama muazzam bir görüntü ve kullanış açısından sizlere çok rahatlık sağlayacak bu arada. Burada bir ada tezgahımız, modern bir mutfak alanımız bulunuyor. Tüm beyaz eşyalar yerli yerinde hazır.
Ve şurada bir yemek masamız bulunuyor. altı kişilik. Sol tarafımda ise bir oturma grubumuz bulunuyor. T V ünitesi tasarlanmış. T V'miz takılı. Yani bu villada direkt valizinizi alıp gelip yerleşebilirsiniz. Çünkü her şey kurulu bir düzen olarak sizleri bekliyor. Salon alanımız altmış yüz yirmi seramik. Tek eksiğimiz şu an bu merdivenlerimizin cam korkulukları gelecek. Merdivenlerimize ledlerle aydınlatılma sistemi bulunuyor. Ya beş yüz metrekare arsası olduğundan dolayı bina da, yapı da büyük oluyor ve geniş kullanışlı bir yapı oluyor bu arada. Şurada da aydınlatılmış bir avizemiz bulunuyor. Gayet güzel. Şimdi buraya doğru gelelim. Burada girdiğimizde ebeveyn banyomuz, giyinme bölümü bulunuyor. Giyinme bölümümüzün görüntüleri. Burada bir çift kişilik yatağınız. Hemen ebeveyn banyosunun görüntülerini de göster istersen. Burada bir balkon alanımız bulunuyor. Burada iki kişinin oturup zaman geçirebileceği, sohbet edebileceği, gün batımını izleyebileceği. Burada şimdi görüntülerin içerisinde görünen bir görüntü yok. Çıplak gözle gelip gördüğünüzde güzel bir deniz manzarası burada mevcut. Bu lokasyon gerçekten zengin bir lokasyon. Bu yapıların hepsi, yani bu bölge beş yüz metrekarelik arsalara hitap ediyor. Kültürel açıdan da güzel bir lokasyon, zengin bir lokasyon. Tercih etmenizi isterim böyle bir yapı arayışındaysanız. Bu odamızda da çift kişilik yatak ve gardırobu mevcuttur. Orası bizim üçüncü odamız oldu. Son odamız da burası. Burada da yine çift kişilik yatağı, gardırobu, her şey kurulu bir düzen olarak hazır. Komodinlerinden su görüntüsü vazosuna kadar perde uyumundan hepsi hazır. Ve burada son olarak bir genel banyomuz mevcut. Büyüklüğü gerçekten çok iyi bu arada. Duşakabinimiz, kurutma makinesi, çamaşır makinesi, burada lavabo bölümü. Gayet güzel, modern bir yapıydı. Hep beraber gezdik. Bunu yerinde görmek isterseniz üstteki iletişim arasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu ve benzeri yerlerde sizlere yardımcı olma seçeneklerimiz her daim mevcuttur. Tek yapmanız gereken iletişime girmeniz ve gelip yerinde gördükten sonra pazarlığınızı yapmanızı sizlere tavsiye ederim. Şimdiden umarım değerli alıcısına hayırlı olur. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.